Arkadaşlar, Taha DUYMAZ ve kardeşleri Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Tüm sevenlerine ve ailesine tekrardan. Tek bir şey soracağım. Taha dahil, diğer insanlar dahil, bizlere bazen yapılıyor bu zorbalıklar değdi mi yani? Ben ikinci gün oradaydım, ikinci günden itibaren ve sürekli bana Taha yalan söylüyor. Orada biri yok. Şu yalan söylüyor, şu yok, bu yok. Uzaktan mesaj atıp durdunuz. Gerçekten Allah'a havale ediyorum ya. Bir şey demek istemiyorum hakikaten.
Öldü, herkes öldü. Ölüme terk ettiler abi. Allah hepsinin belasını versin. Yaşattıklarını yaşamadan da hiçbir can vermesin. Hiçbir can vermesin.
<clears throat> Ne konuşacağım bilmiyorum. Hani CZNBurak günlerdir sessiz kaldı, sustu, hiçbir şey söylemedi. Ulan adam Taha'nın öldüğünü söyleyemedi açıkçası. Gözleri doldu, içi yandı, yüreği parçalandı. Ama birileri de kalktığında dedi, Taha DUYMAZ yalan söylüyor, biz inanmıyoruz, enkaz altında değil, yok efendim fenomenlik için bunu yapıyor. Eğer böyleyse yazıklar olsun. Püh, suratınıza tüküreyim. Asıl sana yazıklar olsun. Sizin gibi düşünenlere yazıklar olsun. Bir insan canıyla böyle mi oynanılır? Ha? Bu çocuk zaten fenomen. Ben olsam, başkası olsa derim ki tamam hani biz yapıyoruz, fenomen değiliz de olmak için oyun oynuyoruz. Bu çocuğun zaten milyonlarca takipçisi var. Zaten izleniliyor, zaten beğeniliyor, seviliyor. Şimdi sen utandın mı? Ve senin gibiler utandı mı? Haksız mıyım kardeşlerim? Taha, Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. 40 bin vatandaşımız hayatını kaybetti. Ülkemizin başı sağ olsun. Vatanımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ben bu kanalı büyüteceğim. Ben bu kanalı geliştireceğim. Allah'ın izniyle Taha için de güzel şeyler yapacağım. Onun anısını olacak. Her şey inşallah. Allah mekanı cennet etsin kardeşim.
Bak babasına soruyorlar nerede diye. Bir baba evladının nerede olduğunu bilmez mi?
Evet, siz Taha sizin yanınızda değil miydi? Neredeydi? Neresi orası? Göçük altında kaldığı yer Mehmet Bey.
Orası halasının evinde.
Ama yanındakiler cevap veriyor. Adam duruyor ve sonra diyor ki halasında. Ben Taha Duymaz'ın enkaz altında olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Umarım değildir. Umarım değildir ama fenomenlik uğruna böyle bir şey yaptıysanız gerçekten yazık.
Acımızı bile şu anda biz yaşayamıyoruz. Kesinlikle hiçbir şekilde yaşayamıyoruz.
Kardeşin enkaz altındayken sen kendi Instagram'ından arşivlediğin fotoğraflarını ön planlara çıkarırken acın aklına gelmedi.
Yine kardeşi sözde enkaz altındayken sen evinde 5 gün boyunca oturarak sadece canlı yayınlara katılıp ve sadece story atarken acın aklına gelmedi. Ben video paylaştıktan sonra koştura koştura enkaz başına gittin 5 gün sonra. Acın aklına gelmedi. Şimdi mi? Tepkiler çoğalınca mı? Acın aklına geldi.
Güvenemem servetime, malıma.
Unutma ki dünya fani, veren Allah.
ما بين شل حطه الوجه ولا غلط.
Hayatımın şokunu yaşadım. Evde bağırmaya başladım. Gülben Ergen yazdı, Gülben Ergen yazdı. Burnumdan çok memnun kaldım. Eskisinden daha güzel nefes alabiliyorum ve kocaman bir burnum vardı. Allah affetsin. Annemle beraber dağa giderdik. Dağdan kekik toplardık. Yani öyle geçimimizi sağlardık. Okumadım. Hiç. Yani sadece 4. sınıfa kadar. Aileyi ayakta tutan ben ve annem diyebilirim. Çünkü çok çabaladık. Hala çabalamaya devam ediyorum. Annem de hala çabalıyor benim gibi. Ben köyde doğduğum için hani direkt yayılıyor. Bu estetik yaptırdı. Bence herkes istediğini yaptırabilir ya. Kim nasıl mutluysa öyle yaşasın istiyorum. Ya hepimizin ömrü kelebek gibi. Gelip geçiyor.